Herkese merhaba arkadaşlar. Starşı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Adnan Avruz ve Ayça Ayşin Turan çiftinden yepyeni görüntüler geldi. Çiftten gelen yeni görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. Çifte dair her şeyi kanalından paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Şimdilik sabandan bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Okay.